Kök 2x artı 6 artı kök 3y eksi 12 eşittir 0 ise x artı y nedir? Kareköklü bir ifade her zaman sıfırdan büyük ya da eşittir. Dolayısıyla pozitif bir şeyle pozitif bir şey toplayacağız. Sonuç 0 olacak. Yalnız karekök büyük veya eşit sıfırdır. Dolayısıyla ben kök sıfırla ancak kök sıfırı toplarsam sonuç sıfır eder. O zaman içerler sıfırdır. Yani 2x artı 6 sıfır olmalıdır. Aynı zamanda 3y eksi 12 de sıfır olmalı. Buradan 2x eşittir eksi 6, yani x eşittir eksi 3 bulunur. Aşağıdan ise 3y eşittir 12, yani y eşittir 4 bulunur. X artı y soruyor. Toplayacak olursak x artı y 1 bulunur. Doğru seçenek E seçeneğidir.